Gerçekten konumuzla alakalı. Yani ben bir şekilde bu halimi konumuza bağlayacağım. Normalde kitap anlatacağım ama çok kısa bir dakikalık giriş yapmak istiyorum. Aynı zamanda niçin bu tarz görünmeyi tercih ettiğimle alakalı. Şu yüzden, şimdi eski jenerasyondan bazı insanlardan böyle şöyle tepkiler geliyor. Hani o şekilde anlatırsan dinlenmez. Ben döpiyes giymek istesem üniversitede hoca olurdum. Yani olmadığıma göre aynı zamanda içim Berghain isterken bir yandan kendimi evde psikiyatri ve psikoloji ve sosyoloji anlatırken bulduğum için ki onu da yapmak isteyerek yapıyorum. Ama iki tane arzumun çatışması sonucunda ortaya böyle bir şey çıkıyor. Her şeyden önce bir bu. İki, kulüpler açılsın. Üç, <laughs> bir insanın nasıl gözüktüğüyle ne anlattığının arasındaki bağlantıyı kuramayan kafanın artık ortadan kalkma zamanı geldi ve geçiyor. Dolayısıyla buna bir duruş olarak bilhassa böyle yapıyorum. 4. Kırmızı lensleri AliExpress'ten sipariş ettim. Kırmızı lensi ben nereye takacağım? 5. Bölümde içimizdeki ejderhaları ve sfenksleri, yani karanlık yönleri kabul etmenin önemliliğinden oldu mu? Bahsedeceğiz. O yüzden biraz dark side'ımı öne çıkarmak istedim. Dolayısıyla 5'te 5 ve başlıyorum. 10. bölüm Masumiyet ve Cinayet. Bu bölümde umarım kimse kapıyı tıklatmaz ve bu bölümde şöyle ele alıyoruz durumu. Her zaman masumların kurban edilmesinin sebebi nedir? Niçin insanoğlu kendi aksiyonlarını tarihsel olarak sfenkslere ya da ejderhalara ya da dışsal faktörlere yüklemiştir? Niçin kurban etme diye bir şey oluşturmuştur ve bakireleri ve delikanlıları tercih etmişlerdir? Niye hiçbir zaman yaşlı yiyen bir ejderha duymayız? Gibi gibi sorunsallar etrafında aslında yinimizi ve yangımızı çözmeye yönelik konular işleyeceğiz ve arkası nasıl, yani kafamın içi odam kadar. Şimdi ilk ne anlıyoruz cinayetten? Saf, masum bir insanın, ya bu böyle düz ama çok filmik olan ve gerçek hayata aslında tekabül etmeyen anlamı, gerçekten gaddar, kötü bir insan geliyor, çok saf, masum bir insanı haksız yere öldürüyor. Şimdi bundan çıktığımız zaman aslında insanın psikolojik olarak bir kendini öldürme süreci var. Bir insanın katil olmasının öncesinde önce kendi ölümü gerçekleşiyor. O raddeye taşıyor duygularını. O öyle çok sıradan bir şey değil ve toplumda kayıtsızlık, dışlanma gibi önceki psikolojik süreçlerin mutlaka sonuna denk geliyor. Köpek çaldı kapıyı. İlla biri gelecek. Fakat diyor Rollo May, şunu inceleyelim diyor. Kurban acaba kendisini kurban durumuna getiriyor olabilir mi? Biz toplumu suçlayarak, topluma bir dışsal bir şey atfedip kendimizi onun bir parçası saymayarak ne kadar acaba kendimizi kurbanlaştırıyor olabiliriz? Jigsaw.
Rilke diye bir adamın bir şaire cevap niteliğinde yazdığı durum şu. Sorunları şimdi yaşa, belki bir gün, belki bir gün cevabını da bulursun demiş. O yüzden bizim burada bulmak istediğimiz şey cevaplar değil ama doğru soruları sormak olarak algılıyorum. Bakire flörtün ötesinde acaba diyor bekaretine son verilmesi için erkeğe meydan okuyor olabilir mi? Bu bütün şeyler tabii imgeler, geçmişe dayanan tarihsel durumlar aynı zamanda. Masumiyetin yaşamı hesaptan kitaptan çok hissetme hali olarak algılaması onu kalbe bağlıyor. Yani o yüzden çocuklukta daha hiçbir şekilde ihanete uğramamışken, nasıl diyeyim, aldatılmamışken, şehveti tanımamışken, incinmemişken, sömürülmemişken bizim masumiyeti hissetmemiz kolay. Bu hislerden sonra masumiyetimizi korumaya devam edecek olursak saf masumiyet şeklinde tamamen gözlerini kapama var ve dünyadaki kötülüğü kabul etmeme var ki o artık bireye yaramıyor. Bir de toplumda gerçekten kötülüğün var olduğunu idrak etme var. İnsanların idrak etmeden ki masumiyeti biraz fake'e giriyor ve kendisini korumak için önündeki şeyleri deneyimlemekten kaçması aslında çok da takdir edilebilir bir masumiyet şekli değil. Bence. Takdire yönelik o bir yorum yapmamış. Ben de bu arada çok masumdum. Geçen sene başıma böyle 3-5 tane ardı ardına olay geldikten sonra kötülüğe inandım. Gerçekten kötülük yok zannediyordum. Hiç yalan söylemiyorum. Böyle bir saflık, böyle bir salaklık, böyle bir toyluk, deneyimsizlik göremezsiniz. Hakikaten beklemiyordum ve beklemediğim çok fazla kötülük oldu. Ondan sonra aydım. Şu anda mesela bilinçli masumiyetimi koruduğumu düşünüyorum. Çünkü bir yandan da masumiyetimi koruyorum şu açıdan. Duygularıma bağlantılı olmam, işte kötü bir şey beslememeye çalışmam, beslememem, yani çok da siklememem aslında bir yandan. Ama yani o insanlarla bir kötülük ya da kızgınlık ya da kıskançlık düzeyinde ilişki kurmamaya çalışıyorum. Çok gündemime almıyorum. Bu biraz bencillik ve narsizmin sağladığı belki sağlıklı masumiyet ama hani tam onun demek istediği yerde miyim bilemeyeceğim. Televizyon ve kitle iletişim araçları bizim bir şekilde olaya katılmamıza sebebiyet verdiğinden hiçbirimiz aslında çok da masum değiliz. Camus nefes almak yargılamaktır lafıyla geçmişte buna benzer bir şey söylemeye çalışmış. Yani istesek de istemesek de artık bu düzende bir şekilde parçası oluyoruz. İzleyerek bile ona katılım sağlamış oluyoruz. Şöyle bir Yevtushenko diye bir şair var. İki tane kıza şiir yazmış. Bir tane olay oluyor. Alison Krauss kızın adı. Kız polislerin işte silahına çiçek takıyor. Bu çok sembolik bir olay zaten. Ondan sonra şunu bile düz sürememiş miyim ya?
Ondan sonra ve kızı öldürüyorlar ertesi gün. Ama aynı zamanda Vietnam Savaşı'nın olduğu seneler bunlar. Ve adam, okuyabilirdim şiirleri, okumayayım. Bir tanesine hani sen çiçeklere inandın, o yüzden öldürüldün. Diğerine de öbürü diyor ama tarladan diyor toplarken çiçeğin dikenli olduğunu bilerek toplardı. Halbuki bir Vietnamlı kız diyor. Neye dikkatimizi çekiyor? Hiçbir şekilde kötülüğün varlığından haberdar olmayan Alison'la öğrenci olan, savaşı görmüş diğer kızın bilinç, farkındalık ve kötülüğü tanıma olarak farkları. Hani aynı şekilde uzak kalabiliyorsun şiddetten ama bir tanesinde bilerek ve ne olduğunu görerek kalmak var. Diğerinde ise çok beyhude, aslında kendini bile yok edebilecek bir seviyede bir reddediş var dünyadaki kötülüğü. İsa bile havarilerine dış dünyaya yollarken demiş ki yılan kadar akıllı, güvercin kadar masum olun. Burada masumiyet ve deneyimin birleşmesine yönelik bir birliktelik. <laughs> Yılan deneyim, güvercinde masumiyet sembolizasyonu olarak umulan sosyal davranışın temelinin bu olduğundan bahsediyor aslında İsa tarafından, havarilerinden ve insanlardan. Ve işte biz bugün doğduğumuz dünyaya kurulumunda etki etmediğimiz için ve içinde kendimizi bulduğumuzda da direkt baskılarla karşılaştığımız için suçlarken onu dışsallaştırıyoruz. O diye hitap ediyoruz ve kendimizi bu dünyadan ayırıyoruz. Hayatta kalmamız insan bilincinin yeterli kuvvette teknolojik gelişmenin yavaş yavaş yok eden baskısına karşı gelip gelemeyeceğine bağlıdır. Yani şu anda aslında psikolojimizin ne derece kuvvetli olduğu ile duruşumuzu belirliyoruz. Billy Budd diye bir hikaye var. Bu hikayeye girmeyeceğim. Çok çok uzun. Ama şöyle bir durum var. Gemide Billy Budd çok masum, herkes seviyor. Bir tane adam sevmiyor. Ondan sonra bir tane adam kaptanın duyacağı şekilde onu isyana çıkarmakla suçluyor. Ondan sonra bunlar yargılanmaya gidiyorlar. Ve Billy Budd heyecanlandığında kekelediği için kendini savunamıyor. İşte yaptın mı oğlum, yapmadın mı falan filan diyorlar. Tepki veremediği için iyice delirip bu sefer onu suçlayan adamı öldürüp idama mahkum ediliyor. Ve aşırı saf ve masum olduğu için diğer adamın ona karşı olduğunu söyleyenleri dinlememiş öncesinde. Burada diyor güzelliğinin ve masumiyetin etkisini anlama sorumluluğundan muaf tutulabilir mi? Bu dünyadaki biz dalgalarla birbirimize bağlandığımıza artık eminiz diyor. Bir kolektif şeyin parçası olduğumuzu biliyoruz. Burada bile hala bu kadar ignorant bir şekilde ben bağımsızım, ignorant, cahil şekilde bağımsızım, ayrı bir şekilde var oluyorum diye biliyor mu? Ondan sonra insan ve bu bir mi?
Ah, 2 saniye takıldı. Ondan sonra böyle bir gamsız varoluş modeline ne kadar okeyiz? Rollo May'e göre bu saflık türü artık kabul edilebilir bir saflık türü değil. Çünkü günümüzde biz kendimizi de dışarıdan görmekle yükümlüyüz. Nasıl bir imaj yarattığımızı bilmekle de yükümlüyüz. Ona göre sadece bilmiyordum dersek böyle ölümlerle sonuçlanıyor. Kızda da bakın Billy Budd'da da olduğu gibi. Dünyayı deneyimleme kapasitesi olan kişinin aynı zamanda bu deneyimi olan hassasiyetlerini kapatmama sorumluluğu da vardır cümlesiyle az önce söylediğim şeyi söylemiş. Şimdi işte tekrar o ejderha ve sfenks muhabbetine gelecek olursak kurbanlar neden hep bakire, delikanlı ve masumlar diyor ve insanlar hayvani, karanlık, vahşi ve gizli yönlerini yıllardır egemen olanlar gizlemek için dışsal bir yok edici yaratıp onlar yok ediyor şeklinde lanse etmişler. Ödipus bilincine varmaya cesaret eden, kendisini doğru perspektifte gören, kendi içindeki iyiyi ve kötüyü iyi anlayan bir örnek bize sergilemiş. Annesiyle yatıp babasını öldürmesiyle kendi içinde bunu öncelikle ne olduğunun farkına varıyor. Sonra suçluluk duygusu ve sorumluluk duygusu akabinde geliyor. Onlarla da yüzleşiyor. Ve bu şekilde bizim de yapmamız gerektiğine değinmiş. Yani dün bununla ilgili story attım. Aa! <laughs> Şansa bak, hakikaten bölümü de bugün okudum yani ve dün attım story'yi. Hani keşke herkes olmamışlıklarının bilincinde olsa. Yani it's okay, o zaman saygı duyarız diye. Peki diyor niçin daha az tecrübelileri tercih ediyor yaratık? Ne olabilir nedeni? Bunun nedeni şu olabilir. Onlara tecrübe sunarak kendi öz saygınlığını arttırmak. Dolayısıyla insanlar eğer toplumumuzda da bu şekilde daha deneyimsizleri kurban seçiyorsa kendi öz saygınlıkları düşük olduğundan oluyor mantıken. Egemen çevreler, özellikle Amerika'da gençlik çok pompalanıyor ve herkes genç olmak istiyor ve genç olmak her zaman daha iyi. Kıskanıyorlar ve korkuyorlar diyor gençlikten. O yüzden eski karar mercileri gençliği daha kurban edebilecekleri konumlar yaratıyor. Mesela savaş gibi, günümüzde ne gibi bilmiyorum. Ama aslında günümüzde de olmadı mı yani? Bir şekilde şu an bütün ülkeler için demiyorum ama yani biz jenerasyon olarak feda edilmedik mi? Şu an borumuz ötüyor mu? Fikrimiz geçiyor mu? Ne olduğumuzu hiçbiri anladı mı? Y jenerasyonunun ne olduğunu haberleri var mı? Y bile eskidi, X geliyor. Y, ay Z geliyor. Sonuç olarak X ile ben çok zorlanıyorum. En büyük çatışmam da zaten X. NATO kafa, NATO mermer ya. Hepsi mi birbiriyle aynı olabilir? Memur.
Ondan sonra masumiyeti aşmak güdüsü ama diyor Rollo May insanda büyük ihtimalle olan bir güdü. Çünkü bir an önce o kurban edilebileceğimiz yaşlardan uzaklaşıp tecrübeli yaşlara geçmek istiyoruz. Bu herkesin içgüdüsü olarak var. Mesela cinsel deneyime hızlıca hazırlanmak, atlamak, hazır bile olmadan belki tecrübelemek, deneyimlemek, tecrübele falan böyle bir güdü şeklinde ele almış yani bu deneyim yaşama olayını. Ve işte farkındalık ve şefkat sağlayabilecekken daha mesela hazır bir yaşta olsa önceden yaşandığında bazen bodoslama başına ne gelirse yol açabiliyor. Ejderha ve sfenksi yadsımak içimizdeki ve dünyamızdaki kötülüğe ulaşmamızı zorlaştırır sadece. Bunun da varlığı aşikar olduğuna göre ulaşmazsak savunmasız yakalanırız, gardımızı alamayız. Benim başıma gelenler gibi. Sorun onları yansıtıp yansıtmamamız ya da bütünleştirip bütünleştiremememizdir. İçimizdeki yin yang diye düşünebiliriz bunları. Aradığımız nedir bizim aradığımız? Benim vardığıma inandığım ya. Çok bold oldu ama. İyilik, artmış bir duyarlılık, keskinleşmiş bir farkındalık, iyi ve kötünün beraberce yükselmiş bir bilinci diyor. Bir de örnek veriyoruz. Bronowski'nin The Face of Violence diye bir tiyatro oyunu var. Pollux diye bir adam diyor ki şiddette düşmüş meleklerin yüzü vardır. Şiddette düşmüş meleklerin yüzü vardır diyor. Oyunda Castra diye bir karakterin şunu demesiyle bitiyor. Şiddeti yüzünden insanı bağışla çünkü şiddette insanın yüzü var. Yani aslında bu bir committed crime değil, tamamen bir varoluşun parçası. Yönetebiliriz, nedenlerini algılayabiliriz. <laughs> Böyle şeyler yapabiliriz. <laughs> Yani ya da Berghain'e gidebiliriz ya da Sisyphos'a gidebiliriz ya da KitKat geri açılabilir. Niye kapandı zaten ya? Oranın mekanını yani bir böyle el ile elle imece usulüyle niye alamadılar ben anlamıyorum. Ah ah Berlin, ah çok özledim seni. Böyle kendinize ufak Berlincikler yaşatın evinizde. Sonra gelsin X jenerasyonu desin ki falan da filan. Ya hadi abi ya. Üf, ne zaman bunların zamanı doluyor Allah aşkına. Ay kazık çaktılar ya. Hayır, anlasalar sıkıntı yok. Bir bak anladıkları da yok. <laughs> Hadi bay bay. Nasıl gözlük? AliExpress'ten aldım gözlerimi.